Bugün videoya farklı bir giriş yapacağım çünkü artık YouTube'da tamı tamına 100.000 aboneye ulaştım. Bu tabii ki sizin sayenizde. Emeğimin karşılığını almak beni gerçekten çok mutlu ediyor. Yeri geldiği zaman video atmayı bıraktığım zamanlar oldu. 2-3 ay video atmadığım zamanı hatırlıyorum. O kadar olmasa da bayağı bir olmuştu. Yine de bu zamana kadar beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Sizlerin sayesinde buraya kadar geldik. İkinci YouTube kanalımı açmayı düşünüyorum. Diğer oyunlarında oldu. Bu kanalı FIFA'ya adayacağım baştan sona ama bir tane daha YouTube kanalı açacağım. Onu da ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. O kanalın ilk videosunda GTA 5'in Platinum videosu olacak. Onu da kaçırmayın diyorum. İlerleyen zamanlarda gelecek. Çok diyecek bir şey yok. Çok teşekkür ederim tekrardan. Plaketim geldiği zaman onu da sizinle paylaşacağım zaten. Bu kadar duygusallık yeter. Şimdi iş vakti. Benimle gel.
Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek %100 güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu kullanarak %5 indirim kazanacaksınız.
Evet, bugün beraber Minnesota'dayız. Bugün büyük bir paket açılımı olacak bilmeyenler için. Sizin paketlerinizi açacağız. Bugün oyunda bayağı büyük bir promo geliyor.
Hı hı.
Yani yeni bir içerik geliyor. Yeni kartlar gelecek ve paket biriktiren arkadaşlar paketlerini açacağız kısaca.
Güzel.
Evet, şimdi sana balkondan bahsedeyim. Balkonu bayağı baktığın zaman gelebilirsin, gelebilirsin, gelebilirsin.
Aa, geldim.
Hiç çekinmene gerek yok.
Tamam.
Balkonumuza geldiğin zaman balkonumuz bayağı yaratıcı. Bayağı iyi. Burayı Selim Bey'e yaptıracaktım. Hani Selim Bey var ya döşeyen.
Evet.
Şeydeki televizyondaki kel adam. O da yanlış anlaşılıyor. Neyse sen anladın kim olduğunu.
Kaç tane yaptı bilmiyorum. Bugün Sami birazcık bana player pick yap. Coin önemli değil. Zaten coin'i Team of the Year sonrasında sıfırlayacağım, haberiniz olsun. Yani Team of the Year coin'in sıfırlandığı yerdir, haberiniz olsun. Skip. Oo 88 güzel güzel, 88 iyi. Yoksa skip demek mi gerekiyor? Hop. 83. Team of the Week. 88. 87 Lovell en sağda. Güzel güzel. O 84'leri açıyorsun, Martinez al. 86 Carlos Carlos Carlos.
Oo.
Carlos'a çok benziyor. O yüzden yani. Hani çok benziyor. İnanılmaz benziyor.
Ha.
85 güzel güzel 85. 85 Sour Brown. Bastık hadi 84 artı iyi bir şey. 88 güzel güzel, fena değil. 88 pop. Lan Eze geldi. Ulan dur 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 dur. Evet 10K'ya falan gidiyordur kesin. Kaç K gidiyor Allah aşkına? Allah aşkına. Fena değil yine. Yani istesek bir tane SBC'yi bitirebiliyoruz şu an. Bak buraya böyle bir tufa yapabiliriz. Bütçe 970K. 970K'mız var. Ama oraya Diani koyarsak bak oraya Diani koyarsak Trivela için bir dakika, Diani hangi mevkide oynayacak? Diani, ben Diani diyorum. Bence Diani. Kimyalayabilecek miyiz? 762. Gel. Hoş geldin. Full kimya yapabiliyor muyuz diye bakıyorum da. Burada ufak bir sıkıntı var ama bu kadroda. Birazdan söyleyeceğim ne olduğunu. Arkadaşlar kadroya dair herhangi bir itiraz olan varsa şimdi konuşsun ya da sonsuza kadar sus. Sol stoperde geçtiğimiz gün VL'de elemede yanımdan biri koşuyor, ayağını uzatmıyor. Meğerse herife dedim deseyi sen ne yapıyorsun dedim. Maçtan önce burger yedim dedi. Mideye oturmuş tabii, koşamıyor. Kampanya paketinden geldi. 90'lık kartını deneyecektik bugün. Sol kanada Dembele alacaktık ama bu kartı satılamaz gelmiş, her şeyi değiştirdi. Mbappe var zaten. Kadrodaki iki tane iki yeni oyuncu yan yana. Sıkıntı şurada. 4-4-2 oynayacağız. Mbappe forvet. Ben şimdi kimi burada forvet oynatsam bilemiyorum. Evet, WL'nin ilk maçı. Hazırız. Salah, Brolin, Sissoko, Dybala, Bennacer. Hadi.
Bravo. Diani ve Griezmann anlaşması. Kral bu kaçıncı offside trap? Yakın direğe Trivela. Trivela Plus'ım var. Her şutun Trivela'sını. GG sağ ol. Emre Friend Fire'ı galiba açtı. Emre Friend Fire'ı açtı. Bizim defans Carlos Alberto. Teşekkür ederim, sağ ol. Yakın direğe. Bravo. Tamam tamam. Zona gireceğiz beyler. Birazcık paslanmış olabiliriz ama 3. 4. maçta ısınmış olacağım inşallah yani. En arkada. Hadi indir. Oo, çok güzeldi lan. First time vurması çok güzel oldu helal. Offside olmalı. Offside olmalı. Offside yok mu? Kırmızı kral, yapabileceğim bir şey yok. Bununla yaşamak zorundasın. Penaltı. Penaltı. Direkt kırmızı. Bu animasyonu ilk defa görüyorum. Oha lan, bu nasıl bir geliş kale şeyin üstüne oyuncunun? Ben free kick atmayı bilmiyorum ki. Abi free kick atmayı vallahi bilmiyorum ya. Çektim, döndüm, vurdum. Eline sağlık kral, GG. Oğlum top çaprazdan içeri girmedi. Ben mi yanlış görüyorum? Valla bugün çok garip şeyler oluyor. Makalele, Putellas, Bonmati, Forvet, Di Natale biraz geç yüklendi ama hadi hayırlısı. Diani ilk trivelamız atar, %100 atar. Oo, nasıl bir animasyon? Pas vermem lazımdı, pas vermem lazımdı. Neyse bu da olur, bu da olur. Kontrol. Neymar pıt, yakın direğe pıt. Ben Neymar'ı alacağım oyuna. Ben yemin ediyorum Neymar'ı alacağım oyuna. Diani'den daha iyi abi bu kart. Nasıl Diani'den daha iyi? Atamaz. Oyun verdi. Yeşillemediyse oyun verdi. Keşke oynatsaydım kaleciyi. WL'de maç veren biri. Cuma günü win veren biri bana. Cuma günü daha saat 23.58. Antler. Kalede Antler'ı ilk defa görüyorum. Baça'dan dolayı herhalde. Değişik değişik kadro. Carlos Alberto. Kaleciyi oynattı. Kaleci ne yapıyor Antler? Ben Antler ilk defa oyun içinde görüyorum. Hoppa. Bu ne oğlum? Antler hadi. Atabiliyor mu? Aferin. Kaçırmayacaksın bunu oğlum. Plus şeyim var. Trivela Plus'ım var. Bu WL sadece oğlum Modric, De Jong, Diani, Griezmann. GG. Frimpong, Mendy, Gullit, Stoichkov, Haaland. Gördüğüm en değişik kadro. De Jong. Hastalandın mı?
Bu hafta Trivela Plus anlaşıldı. Eski günlerdeki gibi beyler. Gittim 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 gittim. Trivela vuracağım beyler. Ben pas vermem. Ben orada asla pas vermem. GG. Bellingham, Putellas. Maçlar birazcık zorlaşıyor gibi de forvet hattı cennetten kovulanlar tam liste. Lan gelişine first time. Kıracaksın orada şunu. Bravo Baça, bravo, hadi. Hadi. Seni bu yüzden oynatıyorum. Sırf bu yüzden. Van der Sar şeye çıksaydın direkt ya. Ceza sahasının dışına çıksaydın. Herif bir kilometre koştu kaleye gidene kadar. Bak Van der Sar'a bak. Herif arkasını döndü kaleye koşuyor. Bruno Fernandes, Katoto, Ocean Man'i upgrade. Oo, bu upgrade'çi. Niye kimya kartı basmıyorsun peki kardeşim? Mbappe. Çıkama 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 çıkama. Faul yok, faul yok. Bir pas daha. O ne ya? Nereden geçiyoruz abi? Yanlış pas. Kendim vurmam gerekiyor. Top nereden geçiyor? Pıt. Pıt. Kobemir boş kaleyi yeşil. Hastalık belirtisidir. Scarface White 99. Diani bunu kaçırıyorsan direkt bench'e. Direkt bench'e. Schmeichel, Eder Militao, Mendy. Düz Mendy varsa ben korkuyorum abi. Bu nasıl kadro ya? Atla. Kırmızı. Hayatı enlerde yaşarım ben. Beni biliyorsun, orada yeşillemeye çalışmıyorsan bizden değilsin. Atama lütfen atama. Yok oldum ben. Tam nokta atışı. Yes! Desailly beni şaşırttın. Dün maçtan önce burger yiyen adamın geldiği hale bakın. Gol. %100 gol. İnanılmaz. Lizarazu tek sıkıntı ne biliyor musun? Sen bunları yapamıyorsun. Gitmiyor ki hiç kaleye benim vurduklarım. Hayır hayır, o yok o yok o yok o yok. Adam Modric'e kusu. Yok, hastalanmış bu herif, helal olsun. Gol. Ya şu Mbappe forvete topla buluşurken toptan kaçmasam bunu almak zorunda kalmayacağım ben. Attı mı lan? Lütfen attığını söyle. Göz ucuyla gördüm. Ben normal dedim ki Schmeichel açılmıştır, Mbappe atamamıştır. Hayret, beni şaşırttı bu sefer. Abi 5'li oynuyor. Gol yemem. Bu heriften gol yemem. Bize gol atacağız. Önce biz gol atacağız. Bang! Hadi sırf bu yüzden oynuyorsun. Onu yeşilleyeceğim. Hadi. Oo, bu bayağı bozuk. Lan nasıl? Momentum, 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 momentum.
Kalenin dibinden vursam gol olmaz. Kral top nereden geldi? Lit bir kart. Diğer söylediğin iki adam öyle değil ama Yaya Toure'de hani uzun boylu, bir dakika. Pas. Uzak direğe trivela. Senin nasıl vurduğunu anladık. Yok. Yok böyle. Soldan sağa yine trivela vuracağım bu kartta. Bu çözdüm ben bu oyunu. Kral bu kadroyu nasıl yaptın? Babanın hangi kredi kartı? Oğlum Maldini. Hayır hayır hayır. İnanılmaz. Çizilmiş gibi attı. Çizilmiş gibi bir goldü bu. Biz bunu çizdik aga. O bu da girdi. Beyaz contest. Beyaz ve contest'te arkadan bir müdahale ederken. Oo, özlemiştik bunları. Bir anda. Çok güzel gol. Bundan korkuyordum işte. Bu golden korkuyordum. Baba baba görmüyorum ben onu sanki. Kesin yedik. Kesin yedik. Kesin yedik. Belli. Çalışılmış abi. Çalışılmış. <laughs> Griezmann'ın kusursuz pası. Pas kusursuz gidince Mbappe nasıl yanından geçti Kompany'nin? Pas verecek. Uf. Yakın direğe bebeğim, yakın direğe. Ekstra pası. Hiçbir zaman unutma. Orada o topu kontrol etmeye kalksam çarpışacağız. Çıkar ayağından topu. Çıkar. O şeyi çıkar ayağından. Sana başka ekranlarımız olacak. Şimdi yanlış anlaşılacak. Kolo Muani, Son, Ribery, Salah. Zor maç. Yok offside. Offside yok. Offside yok. Hayır offside yok. Gözüm çizgide kral. Okuyorum orayı. Görüyorum orayı. Hadi. Kaç tane yeşil vurayım artık? Yani topa sahip olmayan arkadaki adamla bile yeşil kafasında ibare çıkıyor abi. Daha ne yapayım ya? King gel. Coin harcamama yemini. Bu WL'nin geri kalanında stopere coin harcamama yeminini ettim ben. Kırmızı Neymar. Seviyorum. Böyle adamları seviyorum. Yani seninle tanışmak istiyorum. Arkadaş olmak istiyorum. Yalan yok. Sakin ol dostum. Hepsi çalışıldı. Ne oluyor lan? Poz geldi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, ön tarafa bak. Adam Eylül'de uyuya mı kaldın kral? Ne yaptın sen? Ne oluyor lan? Tryhard bir kadro. Allah. Orada. Oğlum Rigoni kim? Sağ ayağıyla atamaz. Sen kobemir değilsin dostum. O pıtlatamazsın onu. O sadece pıtlatma bana özgü. Bravo. Bravo. Textbook. Bunu defalarca kez arenada bu not defterinde ne yazıyor zannediyorsun? Hadi.
Oğlum ben Ronaldo ile Cristiano Ronaldo'nun Rule Breaker'la şu playleri yapsaydım ilk geldiğinde güzel gol. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Güzel gol. Oo! Oğlum ben Ronaldo ile Cristiano Ronaldo'nun Rule Breaker'la şu playleri yapsaydım herhalde aynı senaryo olacak Ekim ayında. İki tane trivela vuruyoruz kral. Biz Riv 9'u yener misin soruları geliyor yani. O kadar değil. Seviyemizi bileceğiz. Riv 10'u yenebilir misin? Onu yenerim işte. Evet. 94 Haaland. O nereden çıktı? Ronaldinho. Figo. Atamaz onu. Hoppa. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Pıt. Offside yok. Offside yok. Offside yok. Hadi. Güzel atak pozisyonu. Bu kartın güzel yanı bu. Hadi King. Hadi King. Hadi King. Offside yok. Offside yok kral. Çalışıyorum. Not defterinde her şey yazıyor. Hala elini kaldırıyorlar. Step over bebeğim. Step over. WL'de arkamdan biri tutuyor olsa da ona rağmen gittim bugün. Hadi. Adamız. Penaltı. Bir makale okumuştum. Şimdi makalede oyuncu değiştirdikten sonra oyuncular genelde ortaya durma eğilimi var. Yes, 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 yes. Haydi Profesör Rosicky miydi? Neydi lan? Profesör Rosicky. Forvet'te Griezmann. Tehlike içeren bir kadro. Kırmızı. Onu yeşillesen var ya. Ağa delip arkadaki kameramanın kamerayı indirirdik ha. Hangi Rafael abi? Bir analizando lazım. Hangisiydi bu? Biri gelip dönüp baksın. Bravo Mbappe. Tufaladım onu. Oğlum orada pas atmayı babam okuyor içeriden ya. Onu at, o pası asla atma. Atamaz onu plaseyi. Sol ayağıyla dribbling yapmaya çalışacak. Sakin sakin sakin. Oğlum ben ikinci adamı çağırmadım ki. Herif de zorlasa atamayacak. Ben ikinci adamı mı çağırdım yanlışlıkla? Kral senin dar alanda, kraliçe özür dilerim kraliçe, senin dar alanda bu kadar güç nerede barındırıyorsun vücudunda? Salah'la plase mi kaysak? Plase. Gol. Yes. Hadi. Sakafex mi? Gerçek Sakafex. Ben maçı oynamam. Ben maçı oynamama. Oynamıyorum abi. Ben maçı oynamama şeyindeyim. Oynamam. Ben bu maçı oynamam. Ben bu maçı oynamam. Kolu ters çevirdim. Kolu ters çevirdim. Thanos sen mi oynuyorsun? Dur o zaman. Thanos'u yenerim zaten. Oynayayım o zaman.
Hadi çık, hadi çık. Çık lan. Çık. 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 Bu pası Modric'le atamıyorsa ben mi atacağım? Ah Sakafex, ah ah ah. Ah, bir şey demiyorum sadece. Oyunumu oynayacağım sadece. <laughs> Animasyona gel, animasyona gel. Aynen, aynen. Animasyon böyle vurdum lan. Şutu böyle vurdu. Buna seviniyor musun gerçekten? Animasyona bak, animasyona bak. Ha, Sakafex. FIFA 21'de beni 4-1 mi ne yenmişti. Box to box bu fotoğrafı İstiyorsan maç hediye edebilirim sana. Hani zorlanıyorsan WL'de. Ah, yarın konuşacak çok şey var ya. Hayat çok güzel valla. Birazcık toksik olalım beyler, lazım. Herifin kadroya bakayım. Bu herif fena değil gibi. Şu Griezmann'a bakalım nasılmış. Baksana şey çok kötü. Sol Campbell çok... Orada başkası olsa alırdı mesela. Sol Campbell baya kötü. Bravo lan sana. Hadi. Vay babanın düşmanlarını senin. Bugün değil. Baskı, şey sürekli baskı devam desem ne derdim buna? Penaltı mı? X'e basılı tutuyorum kral. X'e kırmızı kart veremez. Gerek yok uzatmalar, bu maç uzatmalara gitmeyecek. Atamaz zaten, rahat ol. Bas. Orrrr. Bravo. EA'in lobisi devam. Grid yap. Grid yap. EA'in lobisi. Seni çok iyi görüyorum. Seni çok iyi görüyorum EA'in lobisi. Eze. Eze. Evet. Player pick'leri açalım. İlkinden ne gelebilir ki? Aa, Team of the Year. 92 kat ödüm koptu lan. Ulan öbürü gelse ne olurdu? Diani gelse ne olurdu ya? Bayağı yüksek attı bu arada. İnanılmaz iyi attı. Team of the Year.
Videonun sonuna geldik. Bugünkü WL inanılmaz iyiydi. Sakafex tanımayanlar için kendisi eski bir yayıncı ve benim çok yakın arkadaşım. O maçtaki reaksiyonlarım FIFA 21'den kalan bir rövanştı. Beni canlı yayında FIFA 21'de 4-1 gibi bir skorla domine etmişti. Ben de ona seveceği bir şey verdim. Dominant bir skorla onu yok ettim diyebiliriz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Zile basarak da videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Emir, bir sonraki hedef ne? 200K mı? 300K mı? Bir sonraki hedef 1 milyon. Evet, yukarıya oynayacağız. Çıtayı ne kadar yükseğe koyarsan her gün hedeflerin içinde bu kadar çabalarsın. 200K'ya kendimizi sınırlamayacağız. En yukarıya oynamaya çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ha bu arada Road to Zico'nun bir önceki bölümünü izlemediysen şuradan videoya ulaşabilirsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.